Nasıl ki romanı yazan bir insanın beyni ise fotoğrafı çeken de sizin beyniniz. O bir araç. Amca şunu anlatın mı, bu nedir diye bir soru soruyorsunuz. Bir diyafram veya şunu. Diyor sen onları boş ver. Bak ben buraya diyor kağıda yazıyorum. Güneşte diyor 11'e 125, gölgeyse diyor bulutluysa 8'e 60'ta çek, gerisine karışma. Küveti sallıyor, salladıkça o etkilenen gümüş zerrecikleri yavaş yavaş siyaha dönüşüyor filan. Adeta bir büyücünün yaptığı iş gibi büyülendim. Benim mutlaka bir karanlık odam <laughs> olmalı dedim. Öğrendiğinizi birilerine de anlattığınız zaman daha çok aklınızda kalıyor.
Kırmızı Koltuğun bu bölümünde Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği Başkanı Cengiz Taltekin bizlere fotoğrafçılık hakkındaki yaşantısını ve gençlerin fotoğraf çekebilmek için nelere dikkat etmeleri gerektiğini anlatacak. Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cengiz Taltekin, 1950 Adana doğumluyum. Bütün tahsilimi Adana'da tamamladım. Liseyi bitirdiğim yıl ilk defa Adana'da bir yüksekokul açıldı. Şimdiki bildiğimiz Atatürk Parkı'nın içinde Adana İktisadi Ticari İlimler Akademisi. Oraya gündüze 2000 kişi, geceye 2000 olmak üzere toplam 4000 kişi aldılar. Zar zor bir ucundan oraya girdim. 4 yıl sonra 71 yılında o 4000 kişiden doğrudan okulu bitiren 67 kişi vardı. Birisi de bendim <laughs> onların.
Güzel başarı, 4000 kişide 67'nin içinde olmak.
Evet ama yani insanlar aşağıda kantinde işte çayını kahvesini içerken ben mutlaka yukarıda ders notlarını alıyordum ve arkadaşlarıma da onları empoze ediyor, çalıştırıyordum. Öğrendiğinizi birilerine de anlattığınız zaman daha çok aklınızda kalıyor. O sebeple de doğrudan mezun olmuştum. Ben bir AFAD üyesiyim. AFAD derken diğer AFAD'la genellikle karıştırılıyor. Bizimki Fotoğraf Derneği. Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği. 1979 yılında kurulmuş. Aslında bir yıl önce 78'de kurulacaktı. Fakat Doktor Sefa Ulukan kurucu üye olsun diye henüz 18 yaşını ikmal etmediği için bir yıl ertelediler ve 10 kurucu üye ile 1979 yılında 23 Ocak'ta hayatına başladı. Demek ki 42 yıl bitti. Şu anda 43. yılın içerisinde derneğimiz. Kurucu başkanımız diş tabibi Sina Coşkun'du. Başkan yardımcısı Adana'da çok iyi bilinen, tanınan, sevilen bir sima Mehmet Baltacı, Stüdyo 75'in sahibiydi ve onun ofisini biz dernek binası olarak kullanıyorduk. Birkaç yıl sonra eğitimlere başladık. İlk eğitimimiz 1983 yılında Hacı Ömer Sabancı Kültür Sitesi'ndeki şu andaki resim galerisinin bodrum katında aşağıda bir eğitim başladı. O zaman böyle slide makinesi falan pek bir şey yoktu. Çok net hatırlıyorum. Duvarda bir kara tahta, tozlu tebeşir, <laughs> kireç tebeşir ve keçeden bir silgi. O şekilde başladı ve ilk kurs 6 aydı. İşte çeşitli eğitmenler ders veriyor. Mehmet Baltacı da bunlardan biriydi. Ben ilk birkaç kursa devam edip işte kitaplar okuyorum, kendimi geliştiriyorum. Ondan sonra bir gün Mehmet Baltacı profesyonel olduğu için bir fabrikadan çağırdılar onu. Acil gelmen lazım, işte bir katalog yapılacak. Ya diyor, randevum var, <laughs> dinletemiyorum. En son oranın müdürü ressam Mustafa Dul da vardı. Cep telefonu yok, sabit telefondan onu arıyor. Diyor ki Mustafa Bey, kursiyerlerden özür dile, bugün gelemeyeceğim şeklinde. Son kapatırken de aklına geliyor. Diyor ki eğer Cengiz oradaysa diyor, Cengiz Taltekin, o diyor kıdemli kursiyerdir. Bugünü diyor idare etsin. İşte o günden beri ben de <laughs> idare ediyorum işin gerçeği. Oradan şu anda 192. kursumuzu bitirdik. Eylül'de de sergilerini kısmet olursa yapacağız. Yaklaşık bu hesapla 4000-5000 kişi bu eğitimleri almış oldu ve bunlardan çok büyük bir kısmı meslek olarak yapıyor. Şu anda reklam fotoğrafçılığı yapan, stüdyosu olan, doğum fotoğrafçılığı, evlenme, düğün fotoğrafları ile uğraşan, buradan ekmeğini kazanan bir sürü insan var işin gerçeği. İnsanlar hem burada sosyalleşiyor, hem güzel bir elit bir çevre ediniyor. Kursiyerlerimiz sadece talebeler olarak düşünülmesin. Üniversiteden akademisyenler var. Son 192. kurda mesela 3 tane akademisyen üyemiz var, orta yaş.
civarında. Tabii ki lise öğrencisi, üniversite öğrencisi, öğretmenler oldukça talep görüyor. Biz de paylaşmasını seviyoruz. Bildiğimiz kadarıyla paylaşmaya çalışıyoruz.
Çok güzel anlatıyorsunuz. Peki sizin hayatınızda fotoğraf nedendi? Nasıl başladı fotoğraf merakınız?
Evvela <laughs> doğduğumda evimizde bir fotoğraf makinesi vardı. Demek ki bu şey babamdan, onun genlerinden geliyor olmalı diye düşünüyorum. Çok küçükken doğduktan sonra işte beni fotoğraflamaya başlamış. Bir kutu fotoğraf makinesi, yani düşünün 1950'li yılların makinesi. Daha sonra babam o makineyi değiştirdi. Babam bir tamirciydi. Torna, tamir, freze bu işlerle ama yeni şeylere de çok meraklıydı. Makineyi değiştirdi. 63 yılında ben ortaokula giderken evdeki makineyi alıp okula götürüp fotoğraf çekmeye başladım. Böylece başladı. 1983'e kadar aradaki 20 yıllık süre içerisinde bir milim ilerleme kaydetmedim. Çünkü bir kaynak yok, kitap yok, Google yok, hiçbir şey yok. İşte film aldığımız satıcılara gidiyoruz. Amca şunu anlatın mı, bu nedir diye bir soru soruyorsunuz. Bir diyafram veya şunu. Diyor sen onları boş ver. Bak ben buraya diyor kağıda yazıyorum. Güneşte diyor 11'e 125, gölgeyse diyor bulutluysa 8'e 60'ta çek, gerisine <laughs> karışma. Hakikaten de öyle yapıyorduk. Çok da güzel fotoğraflar çıkıyordu. Ama dediğim gibi işte 83 yılında AFAD'ın ilk kursuna gidince dünyam değişti. Yani o 20 yılda öğrenemediğimi orada ilk 3 ay içerisinde öğrendim. Daha sonra da saha uygulamaları için işte Mut Festivali, Harran fotoğraflama, Yedi Göller, Maraş gezileri gibi oralarda da bu işi pekiştirdik. Evlendiğim ilk yıllarda evimde bir karanlık oda olmasını çok istedim. Bursa Personel Okulu'nda yedek subay olarak yapıyordum askerliğimi. Bir gazeteci arkadaş merdiven altındaki karanlık odada işte komutanların fotoğraflarını çekmişti. Benim de meraklı olduğumu bildiği için Cengiz gel dedi, sen de bir gör karanlık oda. Girdim, sihirli bir oda. Kırmızı bir koruyucu safety ışık.
Ondan sonra küvet. Küvetin içinde işte 30-40 bastığı fotoğraflar. Küveti sallıyor, salladıkça o etkilenen gümüş zerrecikleri yavaş yavaş siyaha dönüşüyor filan. Adeta bir büyücünün yaptığı iş gibi büyülendim. Benim mutlaka bir karanlık odam <laughs> olmalı dedim. Adana'ya döndükten sonra işin gerçeği evimin bir odasını yalıtıp karanlık oda şekline geçirdim. Gittim bir tane bir agrandizör aldım. O zaman Krokus boldu. 5000 lira gibi küçük bir paraya da satılıyordu. İşte diğer aletleri aldım. Tanklar, spiraller filan. Öylece evdeki karanlık odada başladım. Bu arada evlendim. Tesadüf kayınpederim de Afyonludur. Orada bir kasabada, Bolvadin kasabasında fotoğrafçı ve Hürriyet gazetesinin de muhabiri. Onun da yardımı oldu. Dergiler verdi, biraz eğitti filan. O şekilde AFAD'la tanıştıktan sonra da zaten artık kendi fotoğraflarımızı o tarihte kendimiz yıkayıp kendimiz basıyorduk.
Peki fotoğrafçılık bir gence neler kazandırır, neler kattı sizin hayatınıza fotoğraf çekmek?
Ben 11 derneğin üyesiyim <laughs> işin gerçeği ama ilk derneğim AFAD. İşin gerçeği. AFAD bana çok şey kattı. Yani evvela çok güzel bir çevrem oldu. Elit bir çevre üstelik. Mesleğim gereği işte otomotivde çalıştım. Bir fabrikaya gidiyorsunuz, siz onu tanımıyorsunuz ama birisi hemen hocam diye koşuyor. Buyurun falan, niye geldiniz, nasıl yardımcı olabilirim? Hiç unutmuyorum, bir gün Osmaniye Organize Sanayi'ye gittik. Dolaşıyoruz, bir fabrika arıyoruz. Ortada kimse yok. Karşıdan 2 tane, 3 tane genç geliyor. Durdurdum, camı açtım. İşte filan fabrika nerede, tarif edebilir misin? Aa hocam <laughs> merhaba şeklinde. Bunlar bir eğitimci için unutulmayacak hatıralar. Yani hayatında buna benzer çok hatıra var. Onun dışında <clears throat> güzel bir çevre edindiğinizin yanında gençlere yol gösteriyorsunuz. Gençleri ne bileyim kahve köşelerinde veya uç fraksiyonlardan kurtarıp o güzel ortamın içine çekmeye çalışıyorsunuz. Bunların içinde sebat edip devam eden, kendini geliştirenler bunu meslek olarak seçtiler ve birçoğu dediğim gibi bugün düğün fotoğrafçılığı, doğum fotoğrafçılığı, reklam fotoğrafçılığı, stüdyo fotoğrafçılığı yapan, hatta içlerinde işini İstanbul'a taşıyan, şu anda çok başarılı olan orada isimler var, arkadaşlarımız var.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Bunu merak eden gençlerin mutlaka bir eğitim alması lazım. Yani eline makineyi alıp çekmek çok doğru bir gidiş değil söylüyorsunuz.
Evet.
Kaç senede edindiğim tecrübeyi ben öğrenemediğimi hatta 3 ayda öğrendim.
Hakikaten öyle, evet, gerçekten. Dolayısıyla insanların şimdi günümüzde artık cep telefonları da o kadar çok gelişti ki biraz daha gelişkin olan cep telefonlarında artık enstantaneyi, diyaframı seçebiliyorsunuz. Çeşitli atraksiyonlar, işte artı eksi pozlama gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Bunları yapabilmek, bilebilmek için de bir kursa ihtiyaç var. Yani birinin yardımına ihtiyaç var. Her ne kadar internete girdiği zaman birçok şey bilgi olarak varsa da tabii içlerinde yanlış olanlar da var, doğru olanlar da var. Ama <clears throat> önemli olan birinin beraberliğinde sahaya çıkıp onları uygulatmak. Bizim verdiğimiz kursta, eğitimde mutlaka her dersin sonunda, sonunda derken bir iki gün sonrasında mutlaka sahaya indirip uygulama yapıyoruz. Mutlaka iki gezi düzenliyoruz. O gezilerdeki çektikleri, bizim nezaretimizde çektikleri fotoğraflardan da bir sergi açıyoruz. Birinci kurdan sonra ileri teknik ikinci kur fotoğraf kursu var. Orayı da bitiren arkadaşlarımız isterlerse başvurarak derneğe üye olabiliyorlar.
Peki o zaman çok hani yanlış bilinen bir inanış, çok iyi makine gerekir lafı çok doğru değil o zaman.
Kesinlikle değil, çok iyi daktilosu olan çok iyi <laughs> roman yazamıyor. Nasıl ki romanı yazan bir insanın beyni ise fotoğrafı çeken de sizin beyniniz. O bir araç. Esas şöyle bir özdeyiş var. Fotoğrafı çeken objektifin 25 santim arkasındaki denir. Yani insanı kasteder. Dolayısıyla benim incelediğim birçok kataloglar oldu bu yıllar içerisinde. Dünya birinciliği alan bir fotoğraf, altında da hangi makineyle çekildiği. Yani bu eski tarihlerde hepimizin bildiği Rus makinaları vardı. Çok basit makinalardı. Ama onlarla bile çekilmiş dünya birinciliği alan fotoğraflar vardı. Dolayısıyla fotoğraf makinası değil, insan fotoğrafı çekiyor ve yapıyor.
Peki o zaman gençlerin öncelikle eğitim alması lazım. Nelere dikkat etmeliler güzel bir fotoğraf çekmek için?
Öncelikle bu eğitimi almak zorundalar. Ben hep derse başlarken genellikle şöyle başlarım.
Bakın Vivaldi 300 yıl önce yaşamış. İşte sonbaharı dinlediğinizde hüzünleniyor, ilkbaharı dinlediğinizde içiniz neşe doluyor. Bir karikatüristin altında hiç yazı olmayan bir karikatürünü gördüğünüzde sosyal içerikliyse üzülüyorsunuz, komikse gülüyorsunuz gibi. O insan içindeki duyguları işte Vivaldi notalarla aktarıyor. <clears throat> Karikatürist kara kalemle, ressam fırçasıyla içindeki duyguları aktarıyor. Siz de <clears throat> çektiğiniz fotoğrafla o duyguları karşıya aktarabilmelisiniz. Aktarabilmenin yolu oradan geçiyor. Bir kompozisyon dersi var. O ders mutlaka alınmalı. Yani cep telefonuyla bile çekiyorsanız o kompozisyon dersini aldıktan sonra baktığınız fotoğrafları irdelerken daha farklı irdeliyorsunuz. Siz çekerken daha dikkatli ve eğitimli biri olarak çekiyorsunuz.
Bu meslek hayatınızda diyeyim, unutamadığınız bir anınız var mı?
Bir değil birçok anı var. Bir tanesi Antakya, İslahiye falan işte o taraflarda otobüsle gitmiştik. Bir çekim gezisi yapıyorduk. Ondan sonra bir arkadaşımızı bulamadık bir türlü. Sonra toparlanıp gideceğiz. Bulamadık. Sınırda o zaman çok gençti o arkadaşımız da, 18 yaşın bile altındaydı. Ondan sonra jandarmaların eline düşmüş. <laughs> Jandarma sen burada ne geziyorsun? Sınırda çekim yapılır mı diye alıp götürmüşler. Gidip bulduk. Anlatıncaya kadar epeyce ter dökmek zorunda kaldık. Aldık, kurtardık. Şimdi o arkadaşımızın bir fotoğraf stüdyosu var ve reklam fotoğrafçılığı yapıyor. Yani Adana'da da bilinen bir isim. Bir keresinde yine Antakya, eski Antakya sokaklarında geziyoruz. Dijital fotoğraf henüz yok. 90'lı yıllar veya 80'lerin sonu gibi filmli, konvansiyonel makinalar var. Sokakta hem evlerin, oradaki yaşamın fotoğrafını çekerken işte çocuklar sokakta oynuyor. Çocukların da portre ve fotoğrafları çekilmiş. Muhtar görmüş, izlemiş bizi. Polisi aramış. Demiş burada sümüklü çocukların fotoğraflarını çeken bir grup var. 5 dakika sonra <laughs> polis minibüsü pat yanımızda durdu. Ne yapıyorsunuz? Fotoğraf çekiyoruz. Dolun çabuk <laughs> minibüse. Dolduk.
Köprübaşı Karakolu var meşhur Antakya'daki. Oraya götürdü, indirdi bizi. Açın dedi şu fotoğraf makinesini, çektiğiniz fotoğraflara bakacağım. Ya arkadaş <laughs> bu film var içinde, kapağı kaldırdın mı yanar. Bunu o polis arkadaşımıza anlatıncaya kadar alnımızın damarı çatladı. Sonra tesadüf 2-3 gün önce Adana valisi derneğe gelmişti. Aklıma o geldi. İsmini verdim. Dedim vali beyi arayın kardeşim. AFAD kimdir? Fotoğraf derneği, işte ne yaparlar? Onu o size anlatsın. Arıyorlar, valiye ulaşamıyor ama özel kalemine ulaşıyorlar. Onlar işte Fotoğraf Derneği Adana Fotoğraf Amatör, tamam diyor onlar kötü niyetli kişiler değil, bırakabilirsiniz <laughs> diyor. Bizi bıraktılar. Fotoğraf çekmeye devam ettik. Yani buna benzer çok çok hadiseler var. Bir tanesini de şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 35 senedir her yıl Kasım ayının ikinci haftasında Yedigöller'e gideriz dernek olarak arkadaşlarla. Yedigöller Kasım'ın ikinci haftası tüm renkleri, tam sonbaharın bütün güzelliklerini nakşediyor. Artık bizde bir alışkanlık haline geldi bu.
Çok teşekkürler değerli bilgileriniz için. Sağ olun.
Estağfurullah.
Teşekkürler tekrar.